Yani Suudi Arabistan söz konusu olunca yolsuzluk meselesini hangi oranda tartışabiliriz? Çok emin değilim. Yani zaten böylesi konular Suudi Arabistan için çokça tartışılan konuların başındaydı. Ama iktidar yapısı, rejimin yapısı farklı olması nedeniyle bu mesele bugüne kadar çok fazla gündemde olmadı. Elbette yani iç siyasi ayağı var, yani bir Suud ayağı var, Suudi Arabistan ayağı var. Burada belki de bu Suudi Arabistan'ın 2030 vizyonu olarak ortaya koyulan stratejinin unsurlarına bakmak lazım ki bu olan bitenlerin o vizyonu tamamlayıcı olup olmadığını değerlendirmek lazım. Kuşkusuz birinci ayağı özellikle Salman'ın, yani veliaht olan Salman'ın bir Muhammed bin Salman'ın bir güç temerküzü yapmaya çalıştığı, iktidarını güçlendirmeye çalıştığını görüyoruz. İçeride özellikle önümüzdeki dönemde bölgede uygulayacağı siyaseti daha net bir biçimde ve itirazsız bir biçimde ortaya koymak için böylesi bir durum yapıyor. Tabii neden güç konsolidasyonuna ihtiyacı var? Çünkü bu 2030 vizyonu içerisinde ekonomi ve siyaset alanında ciddi reformlar yapılması vaat ediliyor. Yani ciddi bir orada Suudi Arabistan'ın iç yüzünü değiştirecek bir reform paketi adeta sunuluyor. Ekonomiyi Suudi Arabistan'da genellikle biz petrol merkezli bir ekonomi olarak anlıyoruz ve okuyoruz ama Muhammed Bin Salman'ın veya Suudi Arabistan'daki bu stratejiyi oluşturanların perspektifine bakıldığında bu post petrol ekonomisi diye tarif edilen ekonomiyi sadece petrolden gelen kaynaklarla mobilize etmek değil de toplumun hem geneline yaymak, hem refah üretmek, hem de o 2030 stratejik vizyonunda ortaya konulan bir güç evine, güç merkezine dönüştürmek. Çünkü stratejinin dış politika ayağına baktığımızda Suudi Arabistan'ı Afrika, Asya ve Avrupa arasında kilit bir ülke olarak konumlandırıyor. Dolayısıyla bütün bunları yapabilmek için içeride hem ekonominin de ciddi manada zayıfladığını düşünürsek böylesi bir sürece girilmiş duruluyor. Yani sadece yolsuzluk meselesi olarak okumak mümkün değil.